İstanbul'da Kuzey Anadolu fayının Kuzey Marmara kolunda beklenen bir deprem var. Bir veya iki deprem var diyelim. Bu depremlerin 7'nin üzerinde olması söz konusu. Tahminler öyle. Dolayısıyla burada da evet yıkıcı bir deprem bekleniyor. İstanbul bu konuya hazır olabilir mi? Yarına hazır olamaz. Bu tür konularda şu an oturduğumuz yerde depremin olma riskiyle 5 yıl sonra olma riski arasında aslında çok büyük bir fark yok. Burada önemli olan nedir? Zaaf noktalarının belirlenmesi. Bu zaaf noktalarının olduğu yerlerde de güçlendirme mi yoksa yıkıp yeniden yapmak mı gerekiyor? Onun kararının verilmesi ve ivedilikle hareket edilmesi lazım. İstanbul'un yapı stoğu istatistiki verilere bakarsanız TÜİK'in yaklaşık yarısı 2000 öncesi, yarısı 2000 sonrası olmak üzere ayrılıyor. Eski yapılarda da en riskli yerler faya en yakın bölgelerdir. Öncelikli olarak bu bölgelerdeki riskli yapıların belirlenmesi İstanbul depremi için olmazsa olmaz bir konu. Beklenen İstanbul depremine hazırlık mümkün ama bunun tabii birçok aşaması var. Bunun aşamalarında bir kere depremin yarın olacakmış gibi bir psikolojiyle hareket etmemek, rasyonel kararlar almak, öncelikli olarak riskli bölgelerde harekete geçmek ama bunu sadece kısa vadede değil uzun vadede de düşünmek, uzun vadede bu problemi çözebilmek için mühendislerin yetkinlik problemini de çözmemiz gerekiyor. Teknoloji ve malzeme açısından baktığımızda herhangi bir probleme aslında sahip değiliz. Özellikle İstanbul özelinde sahip değiliz. İstanbul diğer şehirlere oranla mesela betonarme açısından en önemli malzemelerden biri olan agregada diğer şehirlerden daha iyi durumda, özellikle Anadolu yakası. Dolayısıyla Türkiye'de %80 betonarme yapıldığını düşünürseniz malzeme sıkıntımız yok. Betonarme çeliği üretmede bir sıkıntımız yok. Dolayısıyla yani teknolojik olarak bakarsanız çok öyle geride değiliz. Daha iyi olabilir miyiz? Evet, daha iyi olabiliriz. Ama bu alınması gereken önlemleri almamızı engelleyecek seviyede değil. Şimdi İstanbul'un aslında bakarsanız yapısı bir Antakya gibi değil. İstanbul'da çoğunlukla Yapılar kayaç formasyonları üzerinde. Bunun istisnası olan sahil şeritlerimiz var. Ama genel yapıya baktığınızda aslında fena bir yapıya sahip değil. Dolayısıyla zemin çok büyük bir sıkıntı değil ama yani spesifik olarak konuşmak gerekirse birincisi faydan daha uzak mesafede kayaçların yoğun olarak bulunduğu bölgeler derseniz bu mesafelerle beraber farklı yerlere gelebilir ama Ataşehir bölgesi mesela fena bir bölge değildir. Gene Sarıyer bölgesi fena bir bölge değildir. Kuzeye doğru gittikçe tabii her yerinin olduğunu da söyleyemem. Sarıyer'in kayaç bölgeleri var, olmayan bölgeleri var. Bunların tabii haritalandırılmış halleri aslına bakarsanız var. Ama geneli için konuşursak İstanbul'un diğer şehirlerde olduğu gibi çok ciddi bir zemin problemi yok. Spesifik birkaç lokasyon hariç.